Güçlü Vuruş kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir çakmak videosuyla daha karşınızdayım. E, bu videomuzda sizlere çakmak koleksiyonumu tanıtacağım arkadaşlar. Sizlere çakmak koleksiyonumu göstereceğim. E, bu arada videonun girişinde Deagle'la yapmak istedim. Yani daha güzel oluyor bence Deagle'la video girişi yapmak. E, biliyorsunuz zaten, şöyle kapatalım bunu da. E, benim diğer silah çakmaklarım da şu arkada duruyor gördüğünüz gibi. Hepsi şurada. Onları da ben öyle orada oraya koyuyorum yani. Daha güzel duruyor. Şu tabancamızı da, daha doğrusu Deagle'ımızı da masaya bırakalım. Ee, videoya başlamadan önce e, benim bu silah çakmaklarla ilgili çekmiş olduğum bir video var. Klavye çekilişi yapmıştım hatta. Hmm. O videoyu da bu, bu videodan sonra izlerseniz sevinirim arkadaşlar. O videoda çünkü klavye çekilişi yaptım. Ee, o çekilişe de katılmayı unutmayın. Bu arada şu kanalda bir bin abone yapalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bin abone yapalım şu kanalda. Ben de artık şu çekilişi yapayım ya. Valla beş yüz elli abonede kaldık. Şu kanalı bin abone yapalım. Çünkü ben biliyorsunuz bu YouTube'dan falan para kazanmıyorum. Ee, bu videoları da hobi olarak çekiyorum zaten. Ee, neyse artık videomuza geçebiliriz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sorularınızı aşağıdan yorum olarak sormayı unutmayın arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Evet, ben videonun başında koleksiyonum dedim ama on beş tane çakmağım var arkadaşlar. Yani öyle çok çakmağım falan yok. Yani öyle fazla çakmağım yok benim. Yani onları da şöyle bir kutuda saklıyorum. Böyle bir kutu içerisinde duruyorlar. Ben şimdi size sırayla en ucuz üründen, en ucuz çakmaktan, yani fiyatı yüksek çakmaklara doğru göstereceğim hepsini sırayla. Şimdi kutumuzu açarak şu kutuyu ben bir kenara alayım da diğerlerini görmeyin. Teker teker göstereceğim çünkü. İlk olarak neyle başlayalım? Ee, şöyle bir Hunter marka çakmağımız var. B M W logolu. Hunter marka. Hunter markasını severim bu arada. Güzel yani ürünleri. Bunun fiyatlarını falan da söyleyeceğim ben size arkadaşlar. Çakmakların hepsinin hatırladıklarımın fiyatlarını ve nereden aldıklarımı da söyleyeceğim. Ee, ben bunu fiyatı iki buçuk liraya almıştım. Ee, bir milyoncudan almıştım arkadaşlar ben bu çakmağı. iki buçuk lira ucuz ama yani güzel bir çakmak. Şöyle yakayım hatta görmeniz açısından. Bazen böyle taşında tutukluk yapıyor da eskidiği için olabilir. Güzel, güzel bir çakmak. Şöyle B M W burasında Hunter falan yazıyor. Şuradan gaz açım, e, gaz kısmı açma ayarı yapılıyor buradan. Yani bu şekilde gaz dolum kısmı da alt kısımda. Yani bundan fazla gösterecek detay olmadığı için e, diğer çakmağımıza geçiyorum. Şunu bir kenara kaldıralım. E, diğer çakmağımız E, şöyle bir çakmak. E, polis yazıyor üstünde. Markası markası yok yani, direkt burasında polis yazıyor. E, bu bir rüzgar çakmağı arkadaşlar. Şu arkasında barkodu falan var. Sökmedim. Bunda gaz, gaz ayar kısmı burada. Şöyle, bu da güzel bir çakmak. Şöyle bunu da ben yakayım görmeniz açısından. Bu da gördüğünüz gibi kırmızı rüzgar çakmağı. Bunda da zaten gösterecek fazla bir şey olmadı, detay olmadığı için bunu da geçiyorum. E, neyle devam edelim? Şöyle bir çakmakla devam edelim arkadaşlar. Yine bu da B M W metal bir çakmak. Ha ben bunu bu arada bunu nereden aldığımı söylemedim. Fiyatını da söylemedim. Ve bunu da bir tane e, tekel bayisinden aldım arkadaşlar. Kaç paraydı? E, dört liraydı arkadaşlar bunun fiyatı da. Aynen dört liraya aldım bunu. Onu da unutmadan söyleyeyim dedim. Şimdi buna gel gelecek olursak, bu da yine B M W logolu bir çakmak, metal ama bu biraz tabi yıprandığı için e, soyuldu bazı yerleri. Şöyle göstereyim. Altın renkli metal bir çakmak. Bu ama bozuldu tabii ki de. Daha doğrusu bunun taşı yok içinde. Gördüğünüz gibi boş yere dönüyor bu. Şurası çıkıyor bunun. Şöyle. Taşı da zaten buradan değiştiriliyor. Şurada bir vidalı vida var. Onu açıyorsunuz, öyle değiştiriliyor. Bakayım içinde gaz var mıydı? Şu an gaz da yokmuş zaten içinde. Gaz da bozuk olduğu için gaz da doldurmadım. Bu da Zippo benzeri bir çakmak ama tabii ki de orijinal olmadığı için uygun fiyatlı bir çakmaktı. E, buradan bunda gaz dolum kısmı burada. E, gaz ayar kısmı da burada. Yani bu bir de küçük bir tornavidayla bunu çevirerek gaz ayarını yapabiliyorsunuz. Şurada bir vidası var. Vidasını çıkartıp içini açabiliyorsunuz. E, ben bunu da bir, e, bir, bir milyoncudan almıştım arkadaşlar. E, yanlış hatırlamıyorsam on liraya almıştım ben bunu. Ama oldu yani. Şimdi on liraya bulunurum bilmiyorum. Bunu on liraya almıştım. Tamam, bunu da geçiyorum. Koydum buraya. Şimdi devam edecek olursak yine bir milyoncudan alınan bir çakmak var. Şöyle. Bu da dışı metal. Şöyle güzel kırmızı renkli bir çakmak. Bu da rüzgar çakmağı bu arada. Şurada gaz ayar kısmı var. Görünüyor mu bilmiyorum ama alt kısmı böyle. Bunun sadece zaten dışı şey ka, ka, kap gibi bir şey arkadaşlar bu. Çakmağın kılıfı gibi bir şey. Şöyle ben size göstereyim hatta, şu alttan bastığınız zaman çıkıyor. Şöyle çıkarttığınız zaman yani böyle dandik bir çakmağa dönüşüyor. Yani bütün olay şu. Bütün olayı bunun bu. Bunu da dediğim gibi ben bir milyoncudan almıştım. Bu da rüzgar çakmağı. Şöyle yakayım. Görün.
Bunu ne kadar aldım? Bunu da yedi buçuk liraya aldım arkadaşlar. Yine siz bulabilirsiniz. Vardır illa satan yerlerde falan. Bunda dolum kısmı alt kısımda. Bunu da bir kenara kaldırıyorum. Ee, neyle devam edelim? Ben rastgele devam ediyorum arkadaşlar. Fiyatlarını zaten size söylüyorum. Şöyle e, Jim Beam vardı. Jim Beam diye bir çakmak var. Bu da viski markası yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bu da metal. Şu altında yine gaz dolum kısmı var. Ee, bir de burada bir vidası var. Gaz yine buradan dolduruluyor. Gaz ayarı da yine tornavidayla buradan yapılıyor. Şöyle yakından gösterecek olursam netleyeyim kamerayı. Bunun da üstüne yapıştırma yapmışlar. Bunu ama yine de bence güzel bir çakmak. İçi de şu şekilde. Şöyle yanmasını da göstereyim. Bunda gazı az galiba. Çok az yanıyor şu anda. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Yani bunun gazı bitmek üzere. Çok az yanıyor. Bu da gazlı bir çakmak yine. Bunu da ben bir kenara kal. Bu, bunun bunu nereden aldığımı söyleyeyim. Ee, ben bunu e, bir butik mağazasından aldım arkadaşlar. Butik kıyafet satan mağazasından almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam da fiyatı da on beş T L'ydi bunun. on beş liraydı daha doğrusu. Yani bu da bunun markası da pardon A B C yazıyor arkadaşlar bunun markası. Şöyle görebiliyor musunuz? Netlese görünecek de. Heh, şimdi daha iyi. Şöyle A V C Made in P R C yazıyor. A V C'ymiş bunun markası da. Şunu da bir kenara ben kaldırıyorum. Yine aynı benzer bir çakmakla devam edelim. Ee, yine B M W'nin M, M logolu bir çakmağı. Şöyle bu da az önce bunun gibi şurası üstüne yapıştırma, yapıştırılma yapmış yani. Yapıştırılma yapılmış bir çakmak. Şöyle markasına baktığımız zaman metal manyetolu çakmak yazıyor. Bunun, bunun da markası şöyle ben size göstereyim. Hunter arkadaşlar. O ilk gösterdiğim B M W'nin aynı markası. Bu da Hunter. Hunter markası dediğim gibi bana göre iyi bir marka. Yani tabii ki Zippo Clipper gibi olmasa da bence güzel bir marka. <clears throat> Şöyle bir açayım. Bu da ona benziyor. Şurası plastik de buraları. Altı, yine bu da gazlı çalışıyor. Altını göstereyim. Gaz ayarı bunun yapılmıyor ama.
Şöyle yanışını göstereyim ben bir de. Şu şekil yanıyor. Basmalı bu da. Rüzgar çakmağı değil yani. Ama her, her çakışta yanıyor yani, baksanıza. Bu da böyle bir çakmaktı. Bu da bunu da ben bir milyoncudan aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı da on beş liraydı. Yani bunun fiyatı da on beş liraydı. Bu da güzel bir çakmak. Hemen devam edelim. Ee, neyle devam edebiliriz? Şöyle bir tane çakmağım vardı. Bu da yine e, neredeydi o? Bunu da şunu aldığım butik mağazasından aldım arkadaşlar. Bu çakmağı aldığım butik mağazasından almıştım bunu da. Bu da rüzgar çakmağından, bu bozuldu galiba yanlış hatırlamıyorsam, ya da gazı yok içinde. Alt kısmına bakacak olsak gaz dolum kısmı burada ve gaz ayarı da yapılabiliyor bunun. Bunun markası neymiş? Bunun markası şu galiba arkadaşlar. Xiao Song diye bir şey yazıyor ama markası odur büyük ihtimalle. Tabi bu biraz deforme oldu gördüğünüz gibi. Yıprandı hep. Şöyle mermili, mermi şeklinde bir çakmak arkadaşlar. Bu da rüzgar çakmağıydı. Evet, gazı var ama çakmak bozuldu galiba. Tam yanmıyor. Bazen yanıyor. Bu da böyle bir çakmaktı. Dediğim gibi, pardon, burada yazıyormuş arkadaşlar bunun markası. Şimdi gördüm. Maxxis'miş bunun markası. Maxxis Made in P R C yazıyor. Maxxis'miş bunun markası arkadaşlar. Ben bunu yine o dediğim butik mağazasından almıştım. Fiyatı neydi? Fiyatı da ya on ya on beş lira olması lazım bunun da. Öyle bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi şöyle bir çakmağım var. Zaten bunu biliyorsunuz. O Zippo videomdaki çakmak bu. Karşılaştırma videosundaki çakmak arkadaşlar. Çakma dediğim için bana bayağı bir tepki vermiştiniz o videoda. Çakma değil arkadaşlar bu. Ben çakma dedim de bunun markası farklı sadece. Görüyorsunuz markasını burada zaten. Şöyle biliyorsunuz zaten bunu karşılaştırmıştık. O yüzden ben bunun üstünde pek fazla durmayacağım. Öyle. Bunun da zaten taşı bu. Yok, taşını ben değiştirmiştim de benzin koymadım içine. Taşını değiştirdim. Duman yaptı burayı da ya. Neyse. Bu da güzeldi yani. Ha, bu çiziği falan da yok. Yani bu da temiz bir çakmak. Markasını söyledik. Bunu ne kadardı? Bu da on beş lira gibi bir fiyatı vardı. Yine o bu, nereden almıştım? O butik mağazasından almıştım. Şunları aldım. Butik mağazasından almıştım onları da, bunu da arkadaşlar. Neyse, ben bunu da bir kenara kaldırıyorum.
E, neyle devam edelim? Şimdi çok güzel bir çakmak var arkadaşlar sırada. Şöyle Dupont modeli bir çakmak var. Ama orijinal değil tabii ki de bu. Transformers şöyle altın renkli siyahın uyumu bayağı güzel olmuş bunda. Transformers, burada da e, Transformers'ın bir resmi var. Ama bu da tabii ki bunun da şu çarkı bozuldu arkadaşlar. İçinde gaz var şu an ama bunda, bunda şu çarkı bozuldu arkadaşlar. Boş yere dönüyor yani. Bunu da yaptırmayı düşünüyorum zaten. Yapan bir yer bulursa, yap, yapan bir yer bulursam yaptırmayı düşünüyorum. Bu da böyle bir çakmak işte arkadaşlar. Arkası düz, önde bu şekilde. Altına bakacak olursak bunun markası neymiş? Bunun markası Long arkadaşlar. Şöyle netleteyim ben kamerayı. Bunun markası Long, Long'muş. Yine şuradan gaz dolum kısmı var. Şurada da bunun gaz ayarı da buradan yapılıyor. Buradan değil de buradan yapmışlar bunda da. Artı eksi diye belirtmişler zaten. Tornavidasını açıp içine bakabiliyorsunuz. Ben açmıştım da tam anlamadığım için şey yapamadım yani. <clears throat> Yapamadım çakmağı. Şöyle Dupont modeli bir çakmaktı bu da. Taşı da şuradan değiştiriliyor. Şurada bir göstereyim size. Şuradan açıyorsunuz. Şu şeyi çekiyorsunuz. Buradan taş koyuluyor içine. Ama bunların taşları farklı oluyor. Zippo taşı gibi değil tabii ki de. Bunun fiyatı ne kadar? Ben bunu bir gümüşçüden aldım arkadaşlar. E, ne kadardı bu? Ben bunu es-, oldu, bayağı oldu alalı. yirmi beş liraya almıştım ben bunu zamanında. Şimdi almaya kalksan elli, elli yetmişten aşağı alamazsınız böyle bir çakma. Dupont'un çakma, çakması da olsa yani. Daha doğrusu replikası diyeyim. Çünkü far-, Dupont'lar biliyor musunuz bayağı pahalı çakmaklar. bin lira kaç, altı bin liraya var, on beş bin liraya falan çakmakları var, bin liraya var dediğim gibi. Bu da böyle bir çakmaktı. yirmi beş liraya aldım. Gümüşçüden dediğim gibi. Neyse bunu da bir kaldıralım kenara. Ee, şimdi başka tarz bir çakmakla devam edeceğim. Şöyle bir, e, şarjlı bir çakmak bu. Gazlı veya şey değil, benzin değil arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim nasıl yandığını. Şunu şöyle kaldırdığınız zaman U S B'ye benziyor zaten bu. Şu şekil yanıyor. Zaten açık kalsa bile kendi otomatik kapatıyor. Bakın şimdi kapatacak kendisini. Yani güvenli bir çakmak bu da. Bakın ışıkları yanıp söndü ve kendini kapattı. Bunun markası da Jobon arkadaşlar. Arkasında ne yazıyor?
Güneş Made in P R C yazıyor. Bu da şöyle şarjda, e, ben bunu bilgisayardan şarj ediyorum. Bozul, yani fazla akım ver, verip de bozulmaması için. Şuradan da bilgisayara takıyorsunuz U S B arkadaşlar. Veya adaptörünüz varsa düşük voltlu, e, düşük wattlı bir adaptörünüz varsa öyle de şarj edebilirsiniz. Bu da böyle bir çakmak. Bunu da ben, e, yine bir 1 milyoncu gibi bir yerden aldım yanlış hatırlamıyorsam. Fiyatı da kırk T L idi bu çakmağın. Bu da başka renkleri var tabii ki. Ben de bu rengini aldım. Bu da böyle bir güzel çakmaktı arkadaşlar. Neyse şimdi, e, farklı modellere geçiyoruz. Son beş tane kaldı zaten. İlk olarak yine B M W'li bir çakmağımız var. Ama bunlar şöyle araba anahtarlı bir çakmak. Bu anahtarlığı ben taktım tabii ki de. Bu anahtarlı bir çakmak arkadaşlar. Ana-, ba-, araba anahtarlığı şeklinde bir çakmak daha doğrusu. Şurada şöyle bir bunun feneri var. Şu tuş, ortada B M W logosuna bastığınızda şu altta bir feneri var bunun. Ee, yine <clears throat> gaz dolum kısmı alt kısımda. Gaz ayarı da oradan yapılıyor. Şöyle fenerini buraya bastığınızda ışık yanıyor. Şöyle abone olun yazısının üstüne tutayım hatta. <clears throat> Buralarına falan basılmıyor tabii ki de. Tek şu orta tuşa bastığında fener yanıyor. Ee, bunun anahtarlığı dediğim gibi ben sonradan taktım. Bu da yine rüzgar çakmağı. Şöyle göstereyim, yeşil yanıyor hatta. Görüyor musunuz? Bu da böyle bir çakmak. Ben bunu internetten almıştım. E, fiyatını şimdi tam hatırlamıyorum. Ne kadardı? yirmi beş miydi? Şimdi fiyatını tam hatırlamadığım için söyleyemeyeceğim fiyatını arkadaşlar. Ama internetten aldım ben bunu. Bu da böyle bir çakmaktı. Bunun markası falan yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor bunlarda marka marka. Şuralar biraz da soyulmuş ama yapacak bir şey yok. Şunu, şunu da bir kenara alalım. Diğeriyle devam edelim. Bir de şöyle bir Porsche çakmağımız var yine araba anahtarlığı şeklinde. Porsche çakmağımız var arkadaşlar. Ee, ben bunu da internetten aldım. Bu da yine aynı şekilde rüzgar çakmağı. Bu, ama bunda hiçbir şeye basılmıyor. Feneri de yok bunun. O B M W'de olduğu gibi. Şu arkasında şöyle bir şeyler yapmışlar ama, e, görüntü olsun diye yapmışlar.
Şurada, bunun da gaz dolum kısmı şurada üst kısımda. Bu. Hı. Bunda gaz dolum kısmı ve gaz ayar kısmı burada. Tornavida yine gaz ayarı falan yapılıyor. Bu da bu da yeşil yanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Aynen, bu da yeşil renkte yanıyor. Bunun ateşi de. Alt kısımdan yanıyor. Öbüründe üstten yanıyor. Bunda da alttan yanmalı yapmışlar. Ben bunu da şimdi internetten aldım ama fiyatını hatırlamıyorum. O yüzden buna da bir şey diyemeyeceğim. Şu an ne kadar olmuştur kesin bilmiyorum. Bakabilirsiniz istiyorsanız internette araba anahtarı çakmak yazarak aratabilirsiniz. Şimdi diğerine geçelim. Bir de bu araba anahtarlarının son olarak şöyle bir çakmağı var arkadaşlar. Bu da araba anahtarı şeklindeki çakmak modelimiz. Bunun da yine arkasında B M W var. Ben B M W'yi sevdiğim için böyle hep B M W'li aldım. Bunun markası neymiş? Evet, bu da bunun da markası Hunter'mış arkadaşlar. Bunu da ben nereden almıştım? Bunu da ben yine bir milyoncudan almıştım. Nereden aldım? Hatta Balıkesir'den almıştım arkadaşlar ben bu çakmağı. Bayağı oldu. Eski bir, bu da eski bayağı. Şu arkasında B M W'nin logosunu yapıştırmışlar. Bu da rüzgar çakmağı değil, normal şöyle basmalı. Oo, o neydi ya? Kim? Kameraya bir zarar vereceğiz. Neyse. Bir şey olmaz herhalde. Bu bayağı yanıyor ya. Şöyle göstereyim. Gazını bayağı açmışım ben bunun. Bunun hiçbir yerine basılmıyor. Şurada, şurada bir tuş var ama ben bu tuşun ne olduğunu anlayamadım. Tuş diyorum. Panik yazıyor burada ama ne olduğunu anlayamadım onu bir türlü. Bilenler yorumlarda belirtebilirler bunun ne işe yaradığını. Bu da bununla şöyle bir özelliği var. Şurasını da göstereyim ben size. Böyle bir anahtarlık gibi, anahtar gibi yapmışlar burayı. Bir de şunun şurasına bastığınız zaman şöyle bir küçük bir bıçağı çıkıyor. Bu da güzel olmuş da. Şöyle küçücük bir bıçağı çıkıyor içinden. Şöyle. Ben bunu dediğim gibi bir milyoncudan almıştım ama fiyatını hatırlamıyorum şimdi ne kadar olduğunu. Ya bunu da on veya on beş liraya almışımdır tahminimce. Yanlış hatırlamıyorsam. O civarlarda bir şeydir bu da. Neyse şimdi ee, son olarak iki tane kaldı demiştim. Onlara geçeceğim. E, onlar da video, kanalımda videoları var zaten. Onlar da şu çakmaklar arkadaşlar. Zaten bunların ikisinin de videosu var kanalımda. Onları da açıp izleyebilirsiniz. Şöyle onları da açayım ben size. O yüzden bunları yani detaylı olarak göstermeyeceğim size videolar olduğu için. E, hepsini ben istiyorsanız şuraya bir toplayayım. Şöyle görmeniz açısından. Sığacak mı bilmiyorum ama şu şekil.
Hepsini sırayla dizeyim şuraya. Görün yani. Evet, hepsi toplam on beş tane çakmak gösterdim arkadaşlar size. Ee, neyse daha videomuz zaten bayağı uzun oldu. Videomuzu daha fazla uzatmadan bitirelim, kapatalım. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her zaman güçlü vuruşlar yapın. Hoşça kalın. Bay bay.